Selamünaleyküm arkadaşlar. Ürünlerimizden bir tanesi de kapı kolu arkası koruyucu film. Ürün bu. Kapı kolunun arkasındaki, şöyle göstereyim. Kapı kolu arkasındaki kısma takılıyor. Isıtılarak daha iyi takılır. Bu şeffaf bir malzemeyle geliyor. Toplam 4 adet geliyor kutu içeriğinde. Çıkardıktan sonra yapıştırabiliriz. Isıyla yapıştırılsa daha güzel olur. Ama ısısız bir şekilde de yapıştırılabilir. Biliyorsunuz elimizdeki malzemelerden ötürü birçok kapının açacak kısmı zedeleniyor. Orada çizikler oluşuyor. Bu onu önlemek amaçlı yapılmış bir malzeme.